BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün harika bir oyunla sizlerin karşısındayız. İster tank al ister uçak dediler. Biz de uçak aldık. Dedik uçaktan korksak trene binmezdik dedik. Saçma bir cümle kurduk. Evet, bugün sizlerle birlikte harika bir oyun oynayacağız arkadaşlar. War Thunder. War Thunder diye mi okunuyor onu da bilmiyorum. Thunder ekmeği gibi geliyor. War Thunder diyelim. E, Thunder hiç hoşuma gitmedi. Ama bence Thunder diye okunuyordur. Ee, arkadaşlar oyunda iki tane farklı bölük var. Ya uçak seçebiliyorsunuz ya tank. E, tabii ki tanklar yerden savaşıyor ama gayet güçlüler. Uçaklar da hem uçaklarla kapış hem tanklarla kapış, bayağı sıkıntı yaşıyoruz. E, gördüğünüz gibi çok güzel maplere sahip bir oyun. E, ben her anlamda çok beğendim. Siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız videonun altına açıklamaya da linkini koyacağım. E, oynamak istiyorsanız birlikte de oynayabiliriz. Savaşa başladık. E, gördüğünüz gibi bayağı bizim bölük şeklinde gidiyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak. Aşağıdaki tankları vurabiliriz. Bakın tanklar birbiriyle kapışmaya başladı bile. Ee, ya da uçaklar gelecek karşıdan. Onlarla da savaşabiliriz. Ben hemen şuradan bir iki tane uçak indirmek istiyorum. Uçak demişim, tank. Uçaklar bayağı sıkıntı çünkü güzel manevra yapıyorlar. Ben ilk defa oynuyorum. Bayağı bodosluyorum yani. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oo, düşüyordum lan. Vallahi düşüyordum. Lan ben beceremiyorum abi bu sefer bu oyunu. Çok zor, çok zor. Oo, imha ettim ama mahvoldum, mahvoldum. Tam düşüyordum vallahi, iyi kurtardım yine. Come on. Biraz uçak kovalayalım. Baksana bana devamlı sıkıyorlar ya. Şu tankı indireceğim, şu tankı indireceğim. Uçak savarmış ismi. Lan kalk, kalk. Dikel. Vallahi sinir krizine sokuyor beni. Aha uçak buldum. Uçak buldum mu hayatta affetmem. Tararım. Tararım abi. Bak bak nasıl gidiyor üstünden bak. Burada ben çok dolanmayayım. Burası çok tehlikeli bir yer çıktı. Arkadaşlar uçağın yönü de çok önemli. Atak o yüzden yapmıyor. İlla karşısına geçeceğim. Şöyle bam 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 bam. Oba baba beni indiriyorlar. Sıkmayın. Arkadaşlar online bir oyun. Online olduğu için zorluğu tam had safhada yani. Bak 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 şunlara ben şimdi yapacağımı biliyorum. Senin op seni. Senin op seni. Allah. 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 <laughs> Yani bu uçak ciddi anlamda kullanması bu kadar zor olmaması lazım. Baba. Şşş, zırhlı araç. Aa yanıyorum. Fuat abi yanıyorsun. Beyler cidden yanıyorum lan. Beyler düşüyorum. Allah kahretsin. Kalan süre nasıl ayrılacağım uçaktan? Ciddi anlamda canımı sıktılar. Evet oyun oyun size dediğim gibi bayağı zor. Şimdi yeniden savaşa gireceğiz. Uçak kullanmak çok zor. Keşke tank alsaydım ya. Tank alsam ağzına yüzüne tak tak sıkardım uçakların. Bu arada benim uçak değişti gördüğünüz gibi. Biraz hızlanalım. Hızlanma olayları falan çok iyi olmuş. Sen ayarlıyorsun hızını, yavaşlığını ama bir daha tankların arasına çok dalmayacağım. Ciddi anlamda tehlikeli. Bak bak nasıl sıkıyor daha ben gelmeden bak. Şurada bir uçak gördüm, onun peşine takılacağım. Ha düştü lan. Oğlum bu adam nasıl kullanıyor la bu? Şu dur ben bir tane tank indireyim de keyfim yerine gelsin. Lan kaç kaç kaç. Yine düşeceksin salak kaç. Oo, aşırı yüklenme diyor bana bak. Abi çok ucu ucuna kaçıyorum ya. Aha imha ettim vallahi. Vallahi imha ettim ha. Ah, dediğim gibi oyun ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Hepiniz indirebilirsiniz. Dediğim gibi açıklamaya linkini koyacağım zaten. Aa, ben bu oyunda bir de tank modunda oynamak istiyorum. Yani tanklar sanki daha çok zevk alıyor gibime geliyorum. Şimdi ben şuradan bir dönüşü gerçekleştirdiğim anda vur bana. Ölümüne, ölümüne tarıyorum. Ölümüne tarasam da lan öl artık öl. Öl artık öl. Baksana tanklar da vallahi bir tane sıktı mı indiriyor. Seni, seni uçak savar seni. Seni uçak savar seni. Bana yine sıkıyor birileri ama şuradan şöyle sessizce girip bir tanesini indirip çıkacağım. İndirip çıkacağım dediğim anda vur bana. Oo abi nereye düştük yine ya? Ops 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 şaka yaptım. Uçak kullanmak bu kadar hassas bir şey olduğunu bilsem dediğim gibi tank alırdım. Şöyle bir şey falan var diyorlar bu. Bomba atma falan ama ben daha bulamadım onları ya. Dur abi dur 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 şak. Ben biraz uzaklardan şöyle şunları şu yakından yakından Allah abi. <laughs> Abicim bir saniye durur musun ha? Allah kahretmesin dediğim anda kaza yaptık. Tabi hızlı giden atın boku seyrek düşer misali. Bizim de uçağımız erken düştü. <laughs> Seri seri savaş yapabiliyorsunuz. Bu güzel.
Ne konuşursun? Tamam, ben zaten biliyorum neyi yok edeceğimi. Geri zekalı. Şurada bir uçak, bizim uçak birini kovalıyor. Ben de ona yapışacağım. Abi bu tanklar nasıl sıkıyor böyle ya? Baksana, ardı arkası kesilmeyen. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bana manevra yaptıracak. Tam şu noktaya denk getirmem lazım dediğim anda mermim bitti lan benim. Ben tank avlayayım. Tank avlamak çok zevkli. Yerdeler ya. Bir şey yapamıyor sanmayın, az önce kendimi düşürdüm. Abi ben bir dahakine tankla başlayacağım ya. Cidden söylüyorum. Uçak çok zor. Kontrolü çok zor. Dur şurada böyle iki üç tane ezik gördüm. Ezik değillerdir de. Benden ezik kimse olamaz yani şu an. Düş artık. Düş artık. Düş artık. Aha. Şurada bir yere pusmuş mu? Ne yapmış bu? Ben biraz yukarıdan uçayım arkadaşlar. Aha bana saldırıyor bak. Bak kafa kafaya girerim. Oo! Uçak çarpışması geçirdik beyler. Bak bak izleyici modu diyor. Gördüğünüz gibi uçak çarpışmasını yaptık. Bir ilki başardık. Uçağa çarptık. Baktım adamı vuramayacağım. Dedim ben de uçağa çarparım. Ne siparişi ya. Evet. Araştır diyor. Araştıralım. Savaşa. Biz hep savaşçıyız abi. Ben karışmam gerisine. Oyun çok zevkli ve oyun boyutu da gerçekten çok büyük değil. beş, beş buçuk gigabayt ama siz direktmen benim aldığım, verdiğim linkten Türkçe olarak e, indirebilirsiniz. Orada otuz megabayt gibi bir indirme linki var. Çok rahat bir şekilde inebiliyor. Ama size tavsiyem arkadaşlar, tank olun. Uçak sıkıntı. Uçak çok sıkıntı. Baksana abi uçağa. Şimdi W'ye falan bastığınız zaman hızlanıyorsunuz. S ile falan da yavaşlıyorsunuz ama hızlanmayın derim. Uçak zaten kontrol etmesi çok zor. Bir de hızlanınca tam isyan. Şu an bayağı hızlandık yani. dört yüz kilometre. Şu uçağı, uçağı biraz sıkayım ya. Abi o kadar hızlı geçti ki benim yanımda. Tanklar nerede? Tanklar, rakip tankları nerede? Gaz yüzde yüz on yaptık gördüğünüz gibi W tuşuyla. Ama bana bir yerden sıkıyorlar ya. Yerden mi sıkıyorlar? Evet, yüzde yüz on yaptık hızımızı. W'ye bastığın zaman yüzde yüz on oluyor. Basmadığın zaman olmuyor. Bu kadar basit. Yani geri zekalı olman lazım anlamaman için. Şuradan uzaktan falan yemiyor yani. Çok zor. Abi rakip şeyler nerede? Ben tankları vurmaya gideceğim. Hızımı şu anda gazı fullledim gidiyorum. Uzaktan bir ye lan.
Şu an çok hızlıyım beyler. Hızı biraz kestim. Hadi oğlum indir şunu artık. İndir bir işe yara be. Allah, indirdim ve kaçıyorum. İndirdim ve kaçıyorum. Şurada bir tane böyle tek takılan gördüm. Topçu diyor. Oo! Az önce uçakla çarpıştıktan sonra her şeyi beklerim bu oyundan artık. Allah Allah. Aşırı yüklenme diyor bana. Neye aşırı yüklenmişim? Kimseye ben yüklenmem. Tanklardan bir iki tane daha avlayalım ya. Tanklar çok tatlı geliyor. Ne haber lan araç? Oba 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 oba. Dur dur, uçak buldum. Uçak buldum, indireceğim. Bayağı dokuz isabet almış uçaklarına. Fena uçuyorlar ya. Ben bir tane tank indireyim. Come on. Come on Jet. Come on. Allah. Abi hep son anda yırtar mı bir adam ya? Ah, hızımı arttırdım, geliyorum oğlum sana.
Biraz daha gayret. Bu zafer bizim olacak.
Tamam konuşma. Baksana nasıl kullanıyor ya. Beni düşürecek ya. Lan bırak beni. Nasıl dönüyor ya? Oğlum biraz yavaş dön, yavaş ya. Seni avlayacağım oğlum. Seni avlayacağım. Kafaya koydum, uçağı indireceğim. Uçağı indireceğim. Uçağı indiremiyorum. Uçağı bir indirseydim. Gel oğlum buraya. Lan bana ne oluyor? Ha, kadı geliyor adamın. Adamın, aha kadı geliyor, adamı indirdim vallahi. Beyler ilk kilimizi aldık. First blood. Aha yine uçak. Uçak daha zevkli, uçak avlayalım. Ani manevralar yaptırıyor bana. Ne haber Johnny? Allah lan yine uçağa çarptım ya. Benim kadar uçağa çarpan bir adam göremezsiniz abi. Savaşa savaşa. Şey oğlum, gerildim gerildim gerilince uçağa çarpıyorum. İndireceğim şimdi seni. Bütün hızımla geliyorum. Bak bütün hızımla geliyorum. beş yüz kilometreyi gördüm. beş yüz. Airbus gibi geliyorum üstüne. Düştü mü lan o? Vallahi düşürdüler, helal olsun.
Ben bir iki tane tank avlayayım. Arkadaşlar çoğu oynadığım oyundan daha güzel. Ee, uçak oyunları açısından söylüyorum. Air Conflict falan oynuyordum. Onlardan çok çok daha güzel bir oyun. En azından bu tank olayını çok iyi yapmışlar. Alamadım, yine havalanıyorum.
Sürdürelim. Zafer yakındır.
Baba ne haber? Sen kimi kovalıyorsun? Kimin adamını kovalıyorsun? Lan ben buna çarpacağım yine. Dur şöyle bir döneyim. Şu burnunu bir doğrult ya. Asist yazdı bana. O da iyi. Gel buraya. Gel buraya. Alan çarpma işte ya. Abi niye çarpıyorum gidip uçaklara hiç bilmiyorum. Adamlar bilerek mi stopluyor, bir şey yapıyor. Nefret ettim ya. He, ödüllerimizi de alıyoruz devamlı. Şimdi e, şunu seçebiliyor muyuz? Neyse boş ver ya. Savaş. Canın sıkıldı mı dans. Evet, bu sefer farklı bir map'teyiz. İspanya'dayız. Bu arada ben Amerika'yı seçtim. Amerikalı oldum. Evet lan bu map çok güzelmiş ya. İspanya'ya geldik şu anda. Adadayız bir de. Ben kesin burada da denize düşerim ha. Şimdi bayağı hızlandım. Şöyle biraz sıkayım, geldiğimi anlasınlar. Eşkıya geliyorum eşkıya. Abi tanklar da çok ufak ya. İnanılmaz ufak yani. İmha edildi. Dur bakayım. Dur bakayım. Baba ne haber? Dayı ne haber? Önümdesin lan, önümde, önümde. İmha edilen uçak diyor. Bak düşürdüm bak. Bakın düşürdüm bak. Dönelim. Baba bana birisi sıkıyor devamlı ama tank mı bunlar? Sen kimsin lan bana sıkıyorsun? Allah'ın tankını. Aa düşüyorum. Şunu alayım da öyle gideyim lan. Şunu alayım da öyle gideyim. Şunu alayım da öyle gideyim. Yanıyorum. Aha geçti. Düşüyor muyum ben? Sanki çok zor dengede duruyormuş gibi bir hisse girdim. Ops. Ops. Evet. Oyunun dipnotlarında da diyordu arkadaşlar. Ağaçların üstünden uçarsanız bir şey olmaz diyordu. Ben de ağaçların üstünde şu an süzülmeye çalışırken Allah'ın o imha ettim. Ağacın içinden imha ettim onu. Şöyle biraz egzantrik hareketler yapalım da yakalayamasınlar. Fena sıkıyorlar. Dur abi dur. Egzantrik diyorum bakın. Kurduğum cümlelere bakın.
Şöyle biraz, biraz geniş alacağım. Geniş alıp geleceğim, onları bitireceğim. Durun abi, tamam. Ben şöyle havalanabildiğim kadar bir havalanayım. Woo! Uçak kullanmanın da zevkli bir yanı var ya. Hani hiçbir şey yapmasam uçak kullansam da zevk alırım oyundan yani. Tabii ki izleyenler için bir şeyler yapmam lazım. Aha. Meşimuşki. Meşimuşki. Kanka. Kapışak mı? Abi ben niye düşüyorum ya? Ben düşüyorum abi. Aha deniz filosu da varmış abi oyunda. İndireyim. Hücum bot. Durun ya. Azıcık sakin olun ya. Şöyle bir tur dönelim. Evet, bu oyunda hücum botlar var. Ben tanklardan daha çok sevdim. Tanklar öldürüyor çünkü. Abi bir saniye. Ben düşüyor muyum? Bir saniye alabilir miyim? Bir saniyenizi alabilir miyim hocam? Aha şurada bir tane nob gördüm. Ben bunu indireceğim. Kafaya da koydum. Hadi bakalım. Hızlanıyorum. Dön artık be. Dünya döndü be. Dön be. Benim kanat mı kırıldı? Bir şey oldu. Dengede duramıyorum ya. Nob. Ya buraya. Aha vallahi indirdim. İndiremedim mi? Kritik hasarı verdim. Kritik hasarı vermemle vur bana. Dayı gidiyor musun? Dur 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 sen ölmedin. Dur ben seni biliyorum. Yakalayacağım ben seni. Bu arada bana da birileri sıkıyor devamlı ama. Şöyle ben bunu indireceğim. Oğlum bir düş artık sen de be. Ne imansız çıktın ya. Bana kim sıkıyor devamlı? Bana kim sıkıyor? Aa ben düşüyorum bu sefer. Bu sefer bu sefer ee, kendinize iyi bakın. Bana birisi çok fena sıkıyor. Şurada bir bölgede bana devamlı sıkan birileri var. Ben onlara bir bakayım da geleyim. Bir bakayım da geleyim. Oha! Uçak savar nasıl vurdu beni o kadar uzaktan ya? Vallahi helal olsun. Arkadaşlar son kez giriyorum savaşa. Adam beni nereden vurdu ya? Ben kesin uçak savar olmalıydım ya. Acaba uçak savar da seçilebiliyor mu? Hücum bot falan. Yoksa sadece tankla uçak mı ondan emin değilim. Yok, sadece tankla uçak seçilebiliyor. Herhalde o da oyunun zorluğu gibi bir şey ya da satın alıyor da olabilirler.
Şurada bir tank gördüm gözümü, onu alıp geleceğim. Onu alıp geleceğim. Bak şurada tek başına durmuş narin yavrum. Gel oğlum buraya. Gel bebeğim.
Düşman kazanıyor.
Çok pis yükseliyorum ona doğru.
Karşı saldırı yapmalıyız.
Birisi bana sıkıyor. Onu bir bulursam ağacın içine girmiş bana sıkıyor. Ağacın içinden alır çıkarım. Ağacın içinden alır çıkarım. Nope. Dur şurada bir birisi var ama. Ne diyorsun lan? Kime sıkıyorsun? Abi dur dur, uçak kalkamadı. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten çok güzel. Ben oynarken çok zevk aldım. Umarım siz de oynamak isterseniz, dediğim gibi bir daha söyleyeceğim mal gibi. Üçüncü kez söylüyorum. Aşağıda açıklamada linki var. Oyunu indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Benimle birlikte oynayabilirsiniz aşağıdaki linkleri indirirseniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir diğer bir daha oynamamı isterseniz oynarım. İstemezseniz de oynamam. Bu kadar basit.